Ya bu Temu'da satılan ürünler niye bu kadar ucuz ya? Hiç gördün mü? İşte bedava araba süpürgesi, bedava mont, bedava kaban, 200-300 liraya çok güzel ayakkabılar var. Tabii ki birçok kişi sipariş verdikten sonra evine gelen ürünün kalitesizliğini görünce meselenin o kadar da güzel olmadığını anlıyor. Fakat ürünlerin bu kadar ucuz olmasının tek sebebi kalitesizlik değil, arkasında çok daha karanlık bir sır yatıyor. Bir gün birisi Temu'dan sipariş veriyor ve bir kıyafet geliyor. Daha sonrasında bu kıyafeti giyiyor. Aradan belki bir ay, 2 ay geçiyor. Sonrasından etiketinde yazan bir ifade gözüne takılıyor. Bir bakıyor ki etikette bize yardım edin. Kedi köpek yemleriyle bizi besliyorlar. Günde 15 saat çalışıyoruz ve açlıktan nefesimiz kokuyor yazıyor. Hemen bunu internette paylaşıyor ve diğer insanlar Temu'dan sipariş verdikleri ürünlere bakıyorlar ve maalesef bunların sayısının onlarca olduğunu görüyoruz. Yani ucuz fiyatlar Doğu Türkistan halkının zorla ve insanlık dışı şartlarda fabrikalarda çalıştırılmasından kaynaklanıyor. Ve maalesef orada üretilen ürünler yine Doğu Türkistan halkının elinden gasp edilmiş topraklardan zorla elde ediliyor. Yani sen ucuza ürün alıyorum derken aslında neye ortak olduğunun farkında değilsin. Bu insanlık suçuna dur demek için Çin'den gelen bütün ürünlere boykot edin. Temu, AliExpress, Shein hepsi aynı. Ve çevrenizdeki insanlarla paylaşın. Eğer sessiz kalırsanız elinizdeki kanı hiçbir şey temizleyemez.
Seher.